Güzel günlerde güle güle kullanın.
Yok, yok öyle bir şey yok. Siz şey sandınız değil mi? Yok.
Yok yok, çok şekersiniz.
Şeker mi? Yo yo hanımefendi, siz şu an çok büyük bir yanılgı içerisindesiniz. Biz... Ayaz çabuk gidelim buradan, çok kötü karizmayı çizdirdik çünkü.
Yakışıyorsunuz yani.
Yok, yok hanımefendi, bu benim cüzdanım değil. Bu benim cüzdanım değil. Bu karımın cüzdanı. Eşimin cüzdanı, eşimin. Çantamda bırakmış benim çantamda. Pembe kadın. Bakın ben size benim cüzdanımı göstereyim.
Göster göster.
Bakın. Ha? Siyah. Erkeğim diye bağırıyor. Siyah. <laughs> Benim cüzdanım.
Ay çok pardon. Ben de diğer cüzdanı görünce şey sandım.
Hı.
Buyurun.